Merhaba Tesettür TV izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Moda Renk Otoritesi Pantone tarafından 2020 yılının rengi klasik mavi olarak belirlendi. Ve ilkbahar yaz modasında da öne çıkacak olan renkler açıklandı. Peki 2020 trendleri arasında hangi renkleri göreceğiz? Gardırobunuzu yenilemeden önce Pantone tarafından belirlenen 2020 renk trendlerine göz atmanızı öneririz. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. İlk rengimiz flamant kırmızısı. Ateş kırmızısı tonlarında olan bu renk cesaretin ve eğlencenin simgesi olarak değerlendiriliyor. Flamant kırmızısını 2020 ilkbahar ve yaz aylarında sıkça göreceğiz. Elbiselerde, bluzlarda, pantolonlarda, takılarda ve tabii ki dudaklarda sıkça rastlayacağımız enfes bir ton diyebiliriz. Fadet denim. Mavi ve gri tonlarının karışımı gibi hoş bir renge sahip olan bu rengi solmuş kot mavisi olarak da düşünebilirsiniz. Özellikle beyazla kombinlediğinizde daha güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. Sadece tişörtlerde değil pantolonlarda da göreceğimiz hem sade hem de etkileyici bir renk olacak. Fiskiye yeşili. Bu renk yazın eğlenceli ve cıvıl cıvıl tonlarından biri olacak. Geçtiğimiz yazda çok fazla gördüğümüz fiskiye yeşili elbiselerde, ceketlerde, pantolonlarda tercih edilmesinin yanı sıra oje rengi olarak da kullanıldığına sıkça şahit olduk. Fiskiye yeşili bu yazda sizi hem fark edilebilir kılacak hem de tarzınıza hoş bir hava katacaktır. Coral pembe. Pembenin yeni bir tonu olan bu renk de 2020 trendleri arasında yer alıyor. Pembe severlere yeni bir seçenek sunan bu renk tonunu sizler de çok seveceksiniz. Abartıya kaçmayı sevmeyenler diğer birçok renk ile uyum içerisinde kullanılabilen makyaj ürünlerinde de rahatlıkla kullanılabilecek bir renk arayanlar için çok ideal bir renk olarak moda renkler arasında da yerini aldı. Tarçın kahve. Tarçın ve bakır renklerini seviyorsanız bu renk trendi tam size hitap edecek. Tarçın ve bakır renginin karışımı gibi düşünebilirsiniz ve özellikle bahar aylarında favori renginize dönüşebilir. Sıcak tonu ile kendinizi çok hoş hissettirecek bu rengi makyaj ürünlerinizde de tercih edebilirsiniz.
Klasik mavi, Pantone tarafından belirlenen 2020 yılının trend rengi oldu. Sadece moda dünyasında değil, mobilya ve dekorasyon ürünlerinde bile rastlayacağımız bu renk adeta enerji ve canlılığın simgesi olacak. Kişiye güven hissi veren klasik mavi aynı zamanda sakinliğin ve huzurun da simgesi olarak bilinmektedir. Gri kompot. Mor ve tonlarını sevenler için ideal bir seçim olacak. Mürdüm de diyebileceğimiz bu ton kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak. Çantalarda, elbiselerde göreceğimiz bu rengi isterseniz sadece desenlerde de tercih edebilirsiniz. Beyaz renk ile eşleştirerek güzel bir kombin yapabilirsiniz. Portakal kabuğu. Dikkat çeken ve canlı bir turuncu tonu. Yaz aylarında saç renklerinde bile bu tona rastlayacağımızı şimdiden söylüyoruz. Özellikle kıyafetlerde yer verilecek bu renk takılarda da kullanılacak. Sade giyindiğinizde bile aksesuarlarınızla ön plana çıkabilirsiniz. Lark, dolabınızda bulunması gereken bej ve sütlü kahve karışımı bir renktir. Yazın ayakkabı ve çantalarda göreceğimiz gibi iş kıyafetlerinde ve abiye elbiselerde de çok fazla rastlayacağız. Bahar ve yaz aylarında bu renkte bir takım elbise bulundurabilirsiniz. Navy Blaze. Yaz da olsa koyu tonlardan vazgeçemeyenler için güzel bir renk. Hem şık hem de güzel görünmenizi sağlayacak bu rengi abiye kıyafetlerinizde ya da ayakkabılarınızda düşünebilirsiniz. Mozaik mavi, turkuaza benzeyen bir mavi yeşil tonudur. Yazın eğlenceli renkleri giymek isteyenlerin tercih edeceği bir renktir. Özellikle plajlarda bu renkte bikiniler, pareolar, terlikler, plaj çantaları sıkça rastlayacağımız şeyler olacak. Kolye ve bilekliklerde de kullanılacağını belirtelim.
Brillant beyaz. İşte yaz aylarının vazgeçilmezi olacak bir güzel renk daha. Yaz denildiğinde bronz tene de çok yakışan beyaz elbise ve kotlar akla gelse de bu sene renk tonu biraz farklı olacak. Krem tonlarında fakat ışıltılı bir görünümü olan brillant beyaz ile çok daha farklı ve şık kombinler hazırlayabilirsiniz. Vizon gri, vazgeçilmez gri tonlarına yakın bir renk olan bir zamanlar özellikle çizmelerde ve ayakkabılarda oldukça modaydı. 2020 yılının bahar ve yaz aylarında da sıkça rastlayacağımız bu renk tonunun hırka ve bluzlarda sıklıkla tercih edilecek. Pantone tarafından hazırlanan 2020 trend renk listemizdeki son rengimiz gün ışığı. Bu zarif rengi moda defilelerinde de sıkça rastlamıştık. Yaz aylarında bu enerji dolu rengi görmeye hazır olun. Adeta bir güneş edasıyla içinize enerji doldururken fosforlu renklerle de kombin edilebilecek gün ışığı renk tonunu başka renkler ile birlikte de kullanabileceğiniz gibi tek renk olarak da tercih edebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.